Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Hem sağlıklı hem lezzetli hem de çok çabuk yapılan bir Karadeniz yemeği bu. Yıllar önce çok sevdiğim bir Karadenizli ustamdan öğrenmiştim. Karalahana yemeği. Göreceksiniz yapılışı çok kolay ve çok lezzetli. Aynı zamanda da çok sağlıklı. Hadi buyurun yapılışına geçelim. Evet, güzelce yıkadığımız ve duruladığımız kara lahanalarımızı ince ince doğrayarak yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bu arada beni hangi şehirlerden, hangi ülkelerden izliyorsunuz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten merak ediyorum çünkü. Bazı izleyicilerim tariflerimi denediklerini, beğendiklerini yazıyorlar yorumlara. Deneyenler beğenip beğenmediklerini, takılıp takılmadıkları yerleri de yorumlara yazarsa gerçekten çok sevinirim. Bu arada eğer bu videoda ilk defa karşılaştıysak ve benim tarifimi ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olmanızı, bildirim zilinizi açmanızı ve videolarımı beğenmenizi sizden rica ediyorum. Oynatma listelerimde de pek çok tarif bulunuyor. Tatlılardan çorbalara, salatalara, et yemekleri, sulu yemekler, kebap tarifleri. Bir de oynatma listelerime göz atarsanız beğeneceğinize eminim arkadaşlar. Şimdi soğanlarımızı yemeklik olarak doğruyoruz. Çok kolay, pratik hazırlanıyor. Hazırlama aşaması da çok fazla uzun sürmeyen lezzetli bir yemek. Karadenizli arkadaşlarımız bunu çok sık yapıyorlar. Eğer aramızda beni izleyen Karadenizliler varsa onların da yorumlarını bekliyorum. Umarım doğru yapabilmişimdir. Onlar kadar güzel yapamayacağıma eminim tabii ki. Soğanlarımızdan sonra sarımsaklarımıza geçiyoruz. Şöyle bir üstlerine vurup minik minik diliyoruz. En son domatesimiz var, bir adet. Domatesimizi de iri iri doğradıktan sonra doğrama işlemimiz bitiyor ve ocağımızın başına geçiyoruz. Ocağıma ilk olarak tenceremi koydum ve bir yemek kaşığı tereyağım var. Tereyağımı tencereme ilave ediyorum. Üzerine de 1-2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Tereyağımı güzelce eritiyorum.
Bu arada akşamdan haşlayıp güzelce yıkadığım nohutum vardı. Onu tekrar bir yumuşayana kadar haşladım. Yarım su bardağı nohut bu yemek için yeterli gelecek. Tereyağım eridi. Soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımı 1-2 taşım kavuracağım yumuşayana dek. Tabii bu işlemde önce tuz koyarsak biraz daha hızlanıyor. Soğanlarımız daha güzel karamelize oluyor ve yumuşuyorlar. Yarım çay kaşığı, bir çay kaşığına yakın tuzumuzu ilave ediyoruz soğanların üzerine. Soğanlarım güzelce yumuşadılar. Şimdi 2 yemek kaşığı mısır unum var. Mısır unumu ilave edip güzelce kavuruyoruz. Birkaç dakika hemen, çok fazla değil. 1,5 yemek kaşığı kadar domates salçası ilave ediyoruz. Kavurma işlemimize yine devam ediyoruz. Domates salçasının kokusu çıkana kadar. Ve doğradığımız domatesleri ilave ediyoruz. Şöyle 1-2 saniye hemen kavurup karıştırdıktan sonra doğradığımız kara lahanaları da ilave edeceğiz. Evet, kara lahanalarımızı da katıyoruz. Çok sağlıklı bir yemek gerçekten arkadaşlar. Kara lahanasıyla, nohuduyla, bulguruyla, soğanı, sarımsağıyla hakikaten bu yemeği mutlaka yapıp denemenizi arzu ediyorum. Hiç yapmamış olanlar hem çok lezzet alacaklar hem de sağlıklarına sağlık katacaklar inşallah. Şifa olsun diyorum. Şöyle birkaç dakika bütün malzemeyle kara lahanamı da kavuruyorum. Zaten hemen hacim kaybedip sönüyorlar. Kavurma işlemi daha kolaylaşıyor. Bir miktar üstünü geçecek kadar, yaklaşık bir 3 su bardağı kadar su ilave ediyorum. Bütün malzememizi tekrar karıştırıyoruz. Bu aşamada altı açık daha hala ocağımızın.
Bir çay kaşığı tuz ilave etmiştik soğanımızı kavururken. Ben 1,5 çay kaşığı daha tuz koyuyorum. Tabii bu kişinin zevkine göre, tuz size bağlı. Bir çay kaşığı kadar da toz kırmızı biber ilave ediyorum. Güzelce karıştırıp biberimizin ve tuzumuzun bütün yemeği işlemesini sağlıyoruz. Şimdi yanda haşladığım nohutlar var biliyorsunuz. Nohutlarımızı ilave edeceğiz. Yumuşamıştı zaten hafiften nohutlarım. 2 yemek kaşığı yıkadığım ve süzdüğüm bulgurum var. Kalın bulgur, pilavlık bulgur. Onu da ilave ediyorum son olarak. Tekrar şöyle güzelce bir karıştırıp kapağını kapatacağım. Fokur fokur kaynayınca altını kısıyorum. Bir 10-15 dakika bulgurlarım kabarana kadar pişirmeye devam ediyorum. Ve yemeğim hazır. Gördüğünüz gibi nefis oldu. Çok sağlıklı ve güzel. Göstermek istiyorum. Ve hemen tabağa alıp servis etmek de istiyorum. Nefis. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten sağlıklı, lezzetli ve güzel bir yemek. Evinizde denemenizi şiddetle öneriyorum. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.